T R T Müzik'in internetteki adresi t r t müzik nokta net nokta t r. Bizi Facebook ve Twitter'dan da takip edin. Yeşilçam'dan müzikli bir film. Başrolde Müslüm Gürses ve Serpil Çakmaklı. Kurallarıyla kalbi arasında kalan bir adamın hikayesi.
Ben de düşler kurmuştum Gülcan üzerine ama o artık kutsal bir emanet.
Bir başkaydı
İtirazım var bugün T R T Müzik'te.
hiç bulmasaydım.
Erol Parlak ve enstrümanlarıyla yüreklerde iz bırakan ustalar. Bu bölümde bağlaması ve güçlü yorumuyla Çetin Akdeniz sizlerle. Usta İzler bugün T R T Müzik'te. Hiç vazgeçemediğiniz şarkıları benzersiz sesler yorumluyor.
Ellerin fermanı.
Melihat Gülses bu bölümde sanat müziğinin usta ismi İnci Çayırlı'yı ağırlıyor.
Yorulmuşum bu gece.
Aşkın Sihirli Sesi bu akşam T R T Müzik'te.
O çocuklar, o yapraklar, o şarabi.
En güzel şarkılarıyla sevilen yorumcu, başarılı müzisyen Nev.
Hangi gönül uslanır?
Yeni Türkü ve Nev'den unutulmaz bir müzik akşamı.
Bozkırlardan denizlere çıkar sokaklar.
Her şey dahil, elektrik hariç bu akşam T R T Müzik'te. Unutulmaz bestelere senfonik yorumlar. Oğuzhan Balcı yönetiminde Orkestra İstanbul, dünyaca ünlü sanatçımız Ömer Faruk Tekbilek'e eşlik ediyor.
Gel gör beni beni aşk neyledi.
Senfonik Sesler yarın akşam T R T Müzik'te.